E daha kimse gelmemiş.
Allah Allah. Şaka gibi ya. Halbuki hep erken geliyorlar biliyor musun? Çocuklar timi çok heyecanlılar ya. Büyükler gibi olmuyorlar. Bakayım. Hakikaten kimse yok ya. Ya yoksa bunlar dersi büyük salonda mı yapıyoruz zannediyorlar. Buraya aldığımızı bilmiyor olabilirler bak. Çay kahve bir şey alır mısın?
Sen içecek misin?
Ben bir kahve içeceğim. Sen?
E ben de bir kahve alırım.
Hadi bakalım. Bugün çok yorulduk ya. Ama değdi.
Evet, inşallah onlarınki de güzel geçmiştir.
Vallahi bizimki gibi olduysa kesin yayınlanır. Zaten bu defa da yayınlanmazsa var ya ben diyorum Tokat'a geri gideyim. Hatta Niksar'a gideyim. Ayvaz suyu işine gireyim. Ha?
Murat, benim Volkan'ın geleceğinden haberim yoktu gerçekten. Yapım Vedat'a söylemiş. Hem böyle bir şeyden haberim olsa inan izin vermezdim biliyorsun.
Niye ya? O kadar şey yapmana gerek yok ya, kafana takma. Sonuçta iş yapıyoruz yani. Benim için bir sorun yok.
Öyle mi diyorsun?
Yani nihayetinde yetişkin insanlarız aşkım. En azından ben öyleyim. Diğer arkadaş için bir şey söyleyemeyeceğim.
Senin için sorun yoksa benim için de sorun yok.
Niye sorun olsun ya? Senin aşkın eskimiş bitmiş bir hikaye.
Öyle mi?
Yani beni tanımıyor musun aşkın? Ben işime odaklanırım. Ayrıca Volkan kim ya? Sonradan gurme, yemek tarifçisi.
O yüzden mi röportajda neredeyse dövüyordun adamı?
Ya yok dövmek yok da bu artistlik yaptı ya biraz. Kızdım yani. Ukala ukala tavırlar, fotoğraf göstereceğim ayağına beline sarılmalar, acıyorum size falan filan. Böyle ne oluyor ya? Neye acıyorsun? Kime acıyorsun? Kimsin lan sen? İki tane köy gördüm diye bana hava yapıyorsun. Benim hayatım köyde geçti. Çocukken ben yazları köyde mal güderdim. O kadar hava attım şimdiye kadar hiç. Sen büyük şehirde yaşıyor diye metropol insanını niye aşağılıyorsun? Pozitif ayrımcılık yapıyorsun. İt! Pardon aşkın ya, kafa dağıldı benim. Bir ara bir ormana gittim geldim. Yoksa dövmek memek yok. Kızdıysam da ben ekip adına kızdım yani. Öyle yoksa sanatçıyız biz aşkın. Öyle şey olur mu ya? Ben karıncanın belini incitmem. Sen biliyorsun. Sen bir şey diyecektin ya. Ne diyecektin az önce ha? Ya söyle işte, yalnızız.
Üf, soğan mı yedin sen ya?
Ya yok, ne alakası var? Allah Allah, ben bir şeker alayım ya.
Bende eşyalarım var.
Eşyalarım mı?
Getireyim sana bir ara onları.
Gerek yok ya, sende kalsın. Ben hatıra olur diye şey yapmıştım ama.
E sen gel bir ara al o zaman.
Geleyim mi? Sana mı? Şimdi mi?
Şimdi değil, zaten çocuklarla dersim var. Bir ara gel diye söyledim.
Ya yemişim çocuğunu aşkın. Sonuçta bekar insanız. Çocuklar yalnız kalmaz, sen merak etme. Ama istiyorsan sen biz yalnız kalabiliriz.
Murat, biriyle görüşüyor musun?
Wind of change is blowing. Oh, yes. I got to keep going through this wind of change.
Yok. Sen?
Oh, yes.
Evet, görüşüyorum.
Sen biriyle görüşüyor musun diye sordun. Ben de biriyle görüşüyor musun diye sordun zannettim. Bilal var ya benim çocukluk arkadaşım. Ona Bili diyorum ben biliyorsun. Onu görüyor musun diye sordun zannettim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Görüştüğüm çok birileri var. Adını vermek gibi olmasın. Adı Berrin. Berrin dedim de aklıma Bilal geldi ya. Ben Bilal'i bir arayayım. Çocuk askerden gelmiş. Borcu vardır, harcı vardır. Ben onu bir arayayım.
Merhaba. Biri mi öldü ya? Niye ağlıyor bu adam? Birinize selam verin bari. Murat abi. Murat abi. İstiyorsan sen çık, ben çocuklarla takılırım.
Yok yok. Profesyonellik benim kanımda var. Dersi bırakırsam şimdi kendimle çelişirim. Evet arkadaşlar. Mutlu olduğumuzu göstermek için ne yaparız? Güleriz değil mi?
Evet.
Peki mutsuz olduğumuzu göstermek için ne yaparız?
Ağlarız.
Ağlarız, evet.
Peki öğretmenim, siz mutsuz musunuz?
Nasıl gösteriyorum? Mutlu mu, mutsuz mu?
Mutsuz.
Bak işte çocuk mucuk ama hemen anlıyor. Peki diyelim ki iki kişi birbirlerini seviyorlar. Bunu birbirlerine nasıl gösterirler?
El ele tutuşurlar.
Tamam. Diyelim ki birbirlerini sevmiyorlar. O zaman nasıl anlarız? Sen söyle.
Ellerini bırakırlar.
Peki diyelim bir kadın bir adamın elini önce bıraksa, sonra tutsa biraz, sonra gene bıraksa, sonra bir daha tutsa. O zaman ne anlarız? Bak gördüğümüz gibi hiçbir şey anlamayız, sadece kafamız karışır. Peki şöyle diyeyim o zaman ben. Kadın adama sen de geliyorum dese, hatta evime de gel iması yapsa, ondan sonra da başka bir adam beni bekliyor deyip o adama gitse, o zaman ne olur? Hey, bu arada şeyi unutmayalım, bunlar iki eski sevgili. Kadın adamı terk etmiş SMS yoluyla. Yani cep telefonu mesajıyla. Devir tabii teknoloji devri ya. Bu arada bunlar buluşuyorlar. Kadının eli adamın eline değiyor. O zaman ne oluyor işte? Ne anlıyoruz biz bu durumdan? İkinci Osman, söyle.
Öğretmenim çişim geldi.
Arkadaşlar, tuvaletimiz geldiği zaman izin almak için nasıl bir şey yapıyorduk?
Çişi gelmiş oynuyorduk.
Ne yapıyorduk?
Çişi gelmiş oynuyorduk.
Çişi gelmişi oynuyorduk. Bravo. Osman'cığım seni sahneye alalım, göster bakalım bize. Hadi bakalım Osman, göster kendini. Heh, önce bir yüzünde göreyim. Çekiyorsun değil mi? Heh, aferin. Daha böyle olmuyor işte bak böyle, daha böyle karnından hisset. Hisset karnından, ta göbek deliğinden böyle, daha derinlerden hisset. Heh, heh. Aferin bak görüyor musun nasıl oynuyor? Canavar demedim ben bunun için ya. Heh, şimdi bütün vücuduna yay onu. Onu bütün vücuduna yay. Yay, heh, yay, yay. Osman ne yaptın sen ya? Çocuğum saldın. Kız, bel plan çek, bel plan. Yani altını çekme, üstünü çek. Belden yukarısını. Annesi babası izleyecek bunu. Müdür falan izlerse hayatımız kayar. Sıkıntı olur. Zehra benim ağzım kokuyor mu ya?
Evet.
Yapma ya, Allah belanı vermesin aşkım. Hadi abisi gel sen buraya, ben seni helaya götüreyim. Hadi abicim gel.